Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugün günlerden Perşembe, iki Nisan. Biz hala annemdeyiz ama birazdan evimize gideceğiz. Kuzenimi bekliyorum. O götürecek bizi. Annem, ben, Samet ve Aslan Aksel <laughs> evimize gideceğiz. Annem bizi bırakıp geri dönecek kuzenimle beraber. Yaklaşık iki aydır buradayız. O yüzden böyle bir tuhaf oldum <laughs> şimdi eve gideceğiz deyince. Aslında eve gitmek istiyorum ama burada da kalmak istiyorum. Bilmiyorum, biraz değişik yani. Yapacak bir şey yok, artık eve gitmemiz lazım. İki aydır buradayız. Çünkü artık eve gitmeye gitmeye böyle evden uzaklaşmak değil de hani eve gidip bazı sorumlulukları almamız gerektiğini düşünüyorum artık. Çünkü Aslan Aksel neredeyse iki ay bir haftalık oldu. Artık eve gitmenin zamanı geldi. Neyse, biliyorsunuz koronadan dolayı zaten dışarı çıkamıyoruz. Ben zaten en son ne zaman dışarı çıktım hatırlamıyorum. Zaten Aslan Aksel var diye çok fazla dışarı çıkmıyordum ama böyle de olunca hiç dışarı çıkmadık. Yani bayağıdır evdeyiz. Ama bugün şimdi çıkacağız mecburen. Gerçi şey, sokağa inmeyeceğiz yani. Sadece arabaya binip arabadan ineceğiz. O kadar. Ama o bile insanı tedirgin ediyor. Şimdi arabaya binmeden arabayı dezenfekte edecekler. Ondan sonra ım, biz bineceğiz. Şimdi kuzenim gelecek ama <clears throat> sanırım bizim çıkmamız gene bir yarım saat kırk beş dakikayı bulur. Çünkü o kadar yükümüz var ki <clears throat> zaten benim buradan, yani annemden eve dönüşümü <laughs> herkes bilir. Birkaç kere de videoda göstermiştim. Yani oldukça elim kolum dolu dönerim ama bu sefer Aslan Aksel'in eşyaları da var. Onun için aldıklarımız var. E, iki aydır buradayız ve ister istemez sürekli bir şeyler aldık. Onlar var. Aslan Aksel'in arabası var, banyoları var. Bilmiyorum nasıl gideceğiz. Artık sığabildiğimizi götüreceğiz, sığamadıklarımızı bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen arabasını falan bırakamay- bırakacağız. Zaten eve gittiğimizde dışarı çıkacak halimiz yok. O yüzden arabası falan burada kalacak ama bilmiyorum, beni esas düşündüren eve gidip evde yerleşmek. Çünkü maalesef annem kalamayacak bizde. Ve ben bunları Samet'le ikimiz yapmak zorunda kalacağız. Hem Aslan Aksel'e bakıp hem nasıl yerleştireceğiz bilmiyorum. Artık birimiz çocuğa bakıp birimiz yerleştireceğiz. Olur herhalde, nasıl olsa evdeyiz. Acelemiz yok, yavaş yavaş yerleşiriz diye düşünüyorum. Ben şimdiden böyle bir video başlatayım dedim. Muhtemelen bu videonun devamı evde gelecek. O zaman evde görüşürüz. Herkese tekrar merhaba. Biz şimdi eve geldik. Şöyle ufaktan bir evin halini göstersem.
Bu mu kalıyordu?
Ne o? O kalsın. Hı hı.
Şu ufaktan evin halini göstereyim. Ev dandini danstan. Çok fena durumdayız. Ama Allah'tan Samet de evde. Beraber yapacağız. Umuyorum ki.
Şunu çıkartıyorum. Bak sırtındakileri.
Tamam ha, onları çıkar. Aslan Aksel uyuyor. Hazır uyumuşken biz biraz ev toparlamaya çalışacağız.
Bunlar yatak odası mı çocuğun odası mı?
Çocuğun odasına koy onları.
Tamam.
Ee, ben hızlıca neler aldık, oradan buraya neler getirdim onları göstereyim size. Elime ilk gelen çantadan başlayayım. Bunlar genelde mutfak için olan şeyler. İşte sabundur, gıdadır, o tarz şeyler var burada. Ötekiler içeride. Aha, bu çocuğun şampuanları kalmış. Bu arada ben Aslan Aksel için bu bebek yağını ve bu şampuanı kullanıyorum. Memnunum, güzel. Bu hafta içi A yüz birde on T L alışveriş yapana bu durular altı doksan beş miydi neydi, öyle bir şeydi. Ben Aslan Aksel'e bunu kullanıyorum. Aslında Dali'nin yumuşatıcısını ve deterjanını da almıştım ama bunu kullandıktan sonra ona elim pek gitmiyor. Bunu çok daha sevdim. Özellikle kokusu harika. O yüzden şöyle üç, kaç paket almışız ya? üç, dört, beş, altı tane şu durulardan almışız. Resmen stok yapmışız. Dediğim gibi bu on T L üzeri alışveriş yapana altı doksan beş falandı. Şöyle altı yedi tane almışız. Hatta bundan daha fazla aldık. iki üç tane de anneme bıraktım. Hani anneme geldiğim zaman bir daha deterjan almakla uğraşmayalım diye. iki üç tane de ona bıraktık. Şöyle neredeyse altı aylık deterjan, Aslan Aksel'in deterjanına stok yaptık. Sonra şunlardan devam edeyim. Şu noodle makarnaları ben çok seviyorum. Elime gelen her çeşidinden aldım. Bu karper peyniri de çok seviyorum. Samet de çok seviyor. Bir tane karper. Bulgur. Bu arada biz yaklaşık iki aydır falan evde yoktuk. Bilen biliyor zaten. Evde ne var ne yok bilmiyordum. Biz annemdeyken de biliyorsunuz bu korona muhabbeti vardı. O yüzden çoğu insan işte bulgurunu bilmem nesi makarnasını falan stok yaptı. Biz pek o tarz şeyler yapamadık ama elimizden geldiği kadar ben aklımda olanları, yani evin eksiğini, evin eksikleri, ay konuşamadım. Evdeki eksikler aklıma geldikçe almaya çalıştım. Bir paket bulgur, bir paket bal küpünün çayı. Biz bu çayı kullanıyoruz. Çok fazla çaylarımız yok ama işte gene de alıyoruz. İki paket süt.
Bir tane karbonat. Bir tane Nesquik'in toz içecek. Ben bunu, hatta Samet de bunu çok seviyor. İkimiz de bunu çok seviyoruz. Bir paket daha makarna. Bir paket bal küpü toz şeker. Şöyle nane. Ay, yığıldı resmen. Bir tane Ülker çoko krem. Bir tane şey, ney bu? İrmik. Şöyle iki tane bir kiloluk onlardan aldım. Aklımda bir şey var yapmak. Bir tarif var. Eğer Aslan Aksel izin verirse onu yapmak istiyorum. O yüzden o tarifte de net bir kilo un gerekiyor. Hmm, hani evdeki unu ölçmek yerine bir kilo unu koyarım diye düşünüp o mantıkla almıştım. Ama ayrıyetten de şöyle iki kiloluk un. Benim artık yumuşatıcı, pardon deterjanlara karşı olan zaafımı çoğu insan biliyordur. Bir tane şöyle Yumoş'un orkide kokulu olan yumuşatıcısından aldım. Bunu merak ediyordum. İndirimde de görmüşken almak istedim. Deneyeceğim. Hiç kullanmadım ama merak ediyorum. Sonra Duru'nun şöyle bu sefer büyük boy deterjanı. Dediğim gibi deterjan kullanmayı, deterjan almayı, yeni yeni deterjanların kokusunu denemeyi çok seviyorum. Aslan Aksel'e bunun küçüğünü kullanıyoruz, kokusuzunu. Bu da lavanta kokuluymuş. Bu da indirimdeydi. Bunu da kendimiz için aldım. Bunu da denemek için aldım tabii ki. Ama eminim ki güzeldir. Bir tane de böyle bir deterjan. Şu daha küçük. Şunu göstereyim. Bir tane Komili'nin. Bu hangisi? Riviera zeytinyağı. Bu ne? Ha, geçenlerde, yani geçen hafta Aslan Aksel'in ikinci ay aşısı vardı. Mecburen yaptırmak zorunda kaldık. Sağlık ocağına gittik. Doktor şey yapabilir dedi, ateş yapabilir dedi. Biz bir tane her ihtimale karşı Calpol aldık. Eve gelirken de yanında getirmek istedim. Hani acil bir durumda ateş falan çıkarsa eczane eczane ilaç aramayalım diye. Bunu da yanıma getirdim. Şöyle tekrar birer kiloluk toz şeker.
Bu poşetlerin hepsi çöpe gidecek bu arada. Bunlar da tabii ki tek tek dezenfekte edildi. Çünkü annemden geldi. Yeni alıp getirmedik yani markete. Marketten yeni alıp getirmedik pardon. Ay, nasıl getireceğim bunu? Daha sonra şöyle bir tel peyniri, dilim kaşar, normal kalıp kaşar. Biz kaşar aldığımız zaman hem böyle dilimli alıyoruz hem kalıp alıyoruz. Çünkü her ikisini de farklı şekilde kullanıyoruz. Daha sonra ne o?
Bunlar ne olacak? Şu içeceklerin.
Onları bilmiyorum ya.
Evet. Şuraya dizeyim mi? Televizyon kutusunun yanına.
Şimdi temizlik yapacağız da tekrar onu kaldırmakla uğraşmayalım.
Masanın üstüne.
Bence orada kalsın, hiç bozma.
Şöyle alayım makinenin merdivenin altına.
Olur. Hani yarın şey yaparız, bakarız onun icabına. Bir demet taze soğan. Marketlerde artık böyle böyle satılıyormuş.
Bunu içeri alıyorum.
Ben de ilk defa gördüm. Olur.
Buraya.
Şeye.
Küçük odaya.
Ha evet evet küçük odaya, doğru.
Dondum.
Tamam tamam. Şey bir an salona koy diyecektim de tamam oraya koy. Artık böyle satılıyormuş. Ben uzun zamandır markete gitmediğim için tabii görmemiştim. Biraz salkım domates. Tekrar yeşil soğan. Burada şöyle biraz e, kırmızı ve yeşil biber var. Birkaç tane limon var içinde. Muhtemelen bunu biz marketten almadık. Annem koymuştur. İki paket makarna aldık. Efendim?
Yumurta vardı bunun içinde.
Yumurta burada.
Başka.
Nasıl başka?
İnşallah kırılmamıştır.
Yumurta yok ki orada.
Lan soğanmış ya bunlar.
Soğan onlar, evet.
Yumurta diye kaç kişi tuttuk biz bunu biliyor musun? Burak, Murat abi, ben.
Aferin.
Ha benim istediğim soğan.
Biraz salatalık. Ne?
Yumurta vallahi bak.
Şey, ne soğan orada, getir bakayım. Onu da...
Şöyle baksana, yumurta gibi durmuyor mu? Küçük soğan.
Ha evet, bunları şey salataya koymak için almıştım. Biraz soğan almıştık şöyle.
Bu oyuncaklarını buraya koyuyorum.
Tamam. Bir demet şey maydanoz.
Bunlar
Ne o? Biraz ıhlamur. Ee, şey kıyafet, çocuğun kıyafetleri onlar. Hediye gelenler. Bir paket çöp poşeti. Tekrar bir tane bulgur.
Bu BİM'e gelmişti. Şu cam rendelerden. Şu an için çok erken ama Aslan Aksel şeye geçtiği zaman, ek gıdaya geçtiği zaman ona işte meyve püresi yapmak için şimdiden almış olduk. Yani görmüşken aldık.
Sen bunu ne zaman aldın?
Ne o?
Eğitici bilmeceler.
BİM'e gelmişti.
Ne güzelmiş.
Hmm.
Yukarıda kartları var, onları da alırız.
Ha, yukarı çıkarken şey geldiğinde, gerçi ben çıkacağım ya. Onları aşağı indir diyecektim, ben çıkacağım zaten. Bir paket daha makarna. Bir tane, ne bunun adı? Kırmızı lahana. Ki ben hiç sevmem. Bir demet dereotu. Uyandı mı? Aa, hemen hızlı hızlı geçeyim. Bir tane. Ne bu? Roka.
Acıkmış galiba.
Ne?
Elini emiyor.
Tamam. Bir tane şey. Oo, çöp poşeti. Ama Aslan Aksel uyanmış. Ben ona bakıp tekrar geleyim. Aslan Aksel'i uyutup tekrar geldim. Şimdi hemen kaldığım yerden ses gel sanki yok. Kaldığım yerden devam edeyim. Oh, şöyle biraz portakal aldık. Arpacık soğan. Fırın yemeklerine ben çok yakıştırıyorum. Biraz patates ve şöyle biraz da havuç var burada. Sonra tekrar devam edeyim. Şöyle A B C'nin kırmızı yumuşatıcısı. Ben A B C'nin kırmızı, özellikle kırmızı olan yumuşatıcısını gerçekten çok beğeniyorum. Ama bu yeni çıkmış sanırım, parfüm, parfüm diyor. Denemek için aldım tabii ki. Ve şunu gerçekten çok merak ediyordum. Yumuş'un şey bu hanımeli kokusu olan yumuşatıcısı. Bunu da çok merak ediyordum. Bu da indirimdeydi. İndirimdeyken aldım. Ben bu tarz yumuşatıcıları evet merak ediyorum. Kullanmak istiyorum. Ama asla normal fiyatından almıyorum. İndirime bekliyorum. İndirime girdiği zaman indirimden alıyorum. Nereye koyacağımı bilemedim. Bir tane Cif'in şu temizleyicisi. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Ve bir tane Omo'nun beyazlar için olan deterjanı. Bir alışveriş videomda göstermiştim. Bunu ilk defa kullanacağım. Eğer memnun kalırsam bunu devam ederim diye. Gerçekten çok memnun kaldım. Çok güzel bir deterjan. Bu da indirimdeyken stok yaptım. Bir tane var. Kullandığım bir tane bebek için olanı almıştım ama onu daha hiç kullanmadım. Muhtemelen ben onu gene Samet bak. Bebeklerde kullanırım ama bir tane de böyle aldım. Ah. Bir tane de şöyle kaç bu? dört litrelik sıvı yağ.
Burada başka bir şey yok. Altılı bir tane tuvalet kağıdı, bir kartonda yumurta var orada ve sizi şöyle Aslan Aksel'in bezleri var.
Şöyle alayım.
Biz normalde Prima'nın şu Premium Care olan serisini kullanıyoruz. Yukarıda onlardan var. Aslan Aksel iki numaraya geçti. Ondan kullanıyoruz ama şu bakım alt açma örtüsü bu. Bunu da A yüz birden almıştım. Bu da çok güzel oluyor. Çok pratik oluyor. Bundan da kullanıyorum. Ee, ne diyorum? <coughs> Premium Care serisini kullanıyoruz ama bu seride indirime girmişti. Bundan aldık. Ondan sonra Aslan Aksel'e dayısı şöyle bir araba almış. Başka başka buraya geleyim. Burada ne var? Ha, bu Aslan Aksel'e gelen hediyelerdi. Burada onun kıyafetleri var. Poşet vardı. Onun oyuncaklarının olduğu poşeti arıyorum ama. Ha, şurada galiba. Bu mu? Hayır, bu da değil. Ayda. Burada da şey.
Evet.
Hmm, Aslan Aksel'e şöyle bir tane araba almıştık. Bir de şunları şurada göstereyim. Bir de şöyle Aslan Aksel'e ben BİM'e gelmişti. Eğitici bil-, bilmeceler aldım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aslan Aksel'e üç seri e, oyun kartı aldım. Onları bir yere gösteririm size. Ama bu zaten artı üçtü. Bu onun için çok büyük ama ben görmüşken on liraydı. Almak istedim. Bir de şöyle bir tane oyuncak. Bunu işte kendin yapıyormuşsun. Parçalarını söküp falan kendin takıyormuşsun. Bu da artı üç falandır muhtemelen ama tabii ki bu da hoşuma gitti. Ondan sonracığıma şöyle bir tane araba almıştık. Bir de bunu da annem almıştı. Şöyle. Şöyle işte, işte yıldızı yıldıza, ne bileyim, ayı ayı atmalık. Şöyle ördek şeklinde bir tane oyuncak. Bir de bu var. Şimdi ben bunları şöyle şu yığıntıyı olduğu gibi yerleştireyim. Sonra görüşürüz. Herkese ertesi günden merhaba. Oh, biz sabahtan beri temizlik yapıyoruz Samet'le. İşte Aslan Aksel'den fırsat bulduğumuz kadarıyla. O yüzden kendimi gösteremiyorum. Felaket bir durumdayım. İşte bir Samet yapıyor, bir ben yapıyorum. Bir Samet Aslan Aksel'le ilgileniyor, bir ben ilgileniyorum. Dönüşümlü yapıyoruz ama sanırım bugün bitmeyecek. Yarına da sarkacak. Çocukla biraz zor oluyor bu işler. Yapacak bir şey yok artık. Bir ara Samet markete gitti. Bunları bir altı saat falan balkonda beklettik. Öyle aldım içine. İçine bozulacaklar da var. O yüzden daha fazla bekletmek istemedim. Bir an önce yerleştireyim. Size de göstereyim. Şöyle neler almış Samet. Şu ekmek almış. Bunu sanırım fırından almış. Şöyle Trabzon ekmeği almış. Bu ekmeği ben istemiştim. Ben böyle ekmek seviyorum. Bunu ben yiyeceğim. Başka ne almış? Bir tane krema. İnşallah fırsat bulursam canım inanılmaz derecede, derecede şey istiyor. Kremalı tavuklu makarna yapabilirsem ondan yapacağım. İşte tatlılar için iki tane süt. Zaten e, dün göstermiştim. Alış, e, getirdiklerimin içinde de süt falan var ama bunları tatlıda kullanmak için aldık. Çok az eksiğimiz vardı. Onları da Samet bugün gitti tamamladı. Şöyle iki tane çıkaramadım. Meyve suyu almış. Bir tane dostun süzme peyniri. Yine çikolata. Bir tane daha çikolata. İki tane de Hindistan. Ben Hindistan'ı çok seviyorum. Bir de burada ne var? Cips almış. Bu ne? Acılı. Bu arada Bim'in cipslerini biz çok seviyoruz. Eğer denemediyseniz tavsiye ederim. Bir tane bir litrelik kola almış. Onu şöyle koyayım. Bir tane de cips almış. Bu ne? Baharatlı. Doritos'un çakması. Sonra bir tane daha almış. Bu da Ruffles'ın çakması. Patates cipsi diyor. Bir tane nugget almış. Bunu ben istemiştim. Bunu da seviyorum. Pratik oluyor. Bir tane yoğurt almış ve bir de zeytin. Biz bu zeytini çok seviyoruz. Genelde hep bu zeytini alıyoruz. O yüzden bir tane de zeytin almış. Bugünkü alışverişimiz de böyle. Sonra görüşürüz. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Aslan Aksel de hazır uyuyorken bir tatlı yapmak istiyorum. Çünkü <laughs> bugün çok yorulduk ve enerjimiz biraz düştü. Enerji ihtiyacımız var. Çok kolay bir tatlı yapacağım şimdi. Sadece üç malzemeyle bir borcam tatlı yapacağım. bir kilo süt koyacağım. Bir bardak irmik koyacağım ve bir buçuk bardak toz şeker koyacağım. Bunların hepsini güzelce kaynatacağım. Borcamıma koyacağım ve gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Şimdi ben malzemelerimi koyayım. Ondan sonra bitmiş halinde göstereyim size. Ben bütün malzemelerimi, zaten toplamda üç malzeme var. Hepsini tencereme aldım. Şöyle bir karıştırıyorum.
Dediğim gibi bir litre süt, bir bardak irmik, bir buçuk bardak da toz şeker. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani sütlü tatlısı seviyorsanız bu tatlıyı mutlaka yapın. Aslında benim şu an yapmam gereken o kadar iş var ki daha mutfağı temizlemedim. Yani işte mutfak dolaplarını, tezgahı falan şöyle güzelce bir silmek istiyorum. Ama onu yapamadım. Ondan sonra daha başka ne işim var? Yani gerçi bir sürü işim var. Gerçekten hangi birini yapacağımı şaşırdım ama sanırım bugünlük bu kadar. Eğer Aslan Aksel uyanmazsa tatlı ve bir kahve keyfi yapmak istiyoruz. Umarım bize izin verir. Gerçi bu tatlı daha pişecek, soğuyacak. O zamana kadar kesin uyanır ama bilmiyorum, bakacağız artık. Ben şimdi tatlımı yaptım. Daha böyle dumanı üstünde. Dediğim gibi bir kilo süt, bir bardak irmik, bir buçuk bardak toz şekeri tencereme alıp güzelce kaynattım. Ondan sonra borcamıma döktüm. Görüntüsü biraz tavuk göğsü andırıyor ama tadı tavuk göğsüyle aynı değil. <laughs> Alakası bile yok hatta. Güzel sütlü bir irmikli tatlı. Bence deneyin. Gerçekten tavsiye ederim. Hem çok kolay hem çok lezzetli bir tatlı. Şimdi ben bunu soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra dediğim gibi eğer oğlum izin verirse kahve ve tatlı keyif yapacağız Samet'le. Sonra görüşürüz.